Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA kariyer serimizde, Ankaragücü kariyer serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bugün Trabzonspor maçımız vardı. Ben bu maçı direkt gene es geçiyorum. Kupada herhangi bir hedefimiz yok. O yüzden arkadaşlar direkt es geçtim. Yani Ziraat Türkiye Kupası'na bakmayacağım. Benim amacım ligde şampiyon olmak ve bu stada Eryaman Stadyumunda şampiyonlar müziğini dinletmek. Gerçekten en büyük amaçlarımdan biri, öyle söyleyeyim sizlere. Bu arada arkadaşlar oyunun zorluğunu yükselteceğiz. Evet, Pedrinho'ya muazzam bir teklif geldi. Evet, 7 milyon 600'e kadar yolu varmış. Vallahi çok iyi ya. Efsane olur yani eğer belirtilen fiyat satılırsa. Evet, şuradan yeni teklif diyelim. Şöyle 7 diyelim. Hatta dur düşürelim, aman dikkat abi, fazla da yüksek olmasın da. Evet, böyle bir şey kabul ederler mi acaba? Bakalım. Evet, hep beraber merak ederekten bakıyoruz. Evet, kabul ettiler arkadaşlar. Vallahi helal olsun. Evet, Pedrinho 7 milyon euroya gidebilir. Giderse güzel transferler yaparız. Onu söyleyeyim. Yani şu anda zaten biliyorsun arkadaşlar, Clark'a bir teklifte bulunacaktık. Evet, 2 milyon 400 bin bir fiyatı varmış. Yani şu anda buna teklifte bulunabilirim. Fakat yani biraz daha araştırma yapsak mı diyorum arkadaşlar acaba. Biraz da şey oldum ama yani aslında araştırma yapmak bizim için daha iyi olabilir ya. Kozlowski vardı bir de arkadaşlar. Bakalım ona da. Kozlowski hemen şuradan. Kozlowski, Kaçper Kozlowski. Evet, bakalım ne kadar bir fiyatı olacak bu oyuncunun. Onun haricinde arkadaşlar Clark zaten şeyimizde var. Listemizde var. Bir de stoper vardı arkadaşlar. Ona bakmama gerek var mı? Hatta ekleyeyim onu da ya. Bella Koçap, Armel Bella Koçap arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Potansiyelli bir stoper. Benim tam aradığım tarzda bir stoper. Onun haricinde arkadaşlar daha başka bulduğumuz son bir oyuncu var. Aster Vrank diye bir oyuncu arkadaşlar. Gerçekten o da çok güzel bir oyuncu. Efsane bir oyuncu diyebilirim. Tabi fiyatına kadar bilmiyoruz. Şimdi göreceğiz. Şimdi bir araştırma olacak arkadaşlar. Fiyatlarını öğrenelim yeter. Güçlerini tahmin edebiliyoruz az çok. 60 ile 70 arasıdır. 72'dir 73'tür, daha fazla olmaz. Transfer sezonu kapanıyor. Evet, şimdi arkadaşlar burada fiyatlarını öğrenemeyeceğiz büyük ihtimalle. Yani direkt teklifte bulunabiliriz. Clark'a bir teklifte bulunalım arkadaşlar. Çünkü bunların fiyatlarını bilmiyoruz. Yani bir teklifte bulunacağım hepsine ama Clark'a ilk önce bir teklifte bulunalım arkadaşlar. Bakalım. 2 milyon 400 gibi bir fiyat var. 2 milyona anlaşmaya çalışacağım. Pay vermeyelim. Tamam.
Bunu 2 milyon 100 bin euroya çekersek bence güzel olur. Evet, fiyatta anlaştık arkadaşlar. Evet, Clark bize geldi. Şimdi bu arada şey satıldı mı? Yok, satılmamış hala. Bir zaman ilerletelim arkadaşlar. Bakalım satılacak mı Pedrinho? Evet, Pedrinho satıldı. 5 milyon euro gibi bir fiyat eklendi arkadaşlar bütçemize. Şimdi Pedrinho'dan gelen bir boşluk olacak. Kozlowski aslında bir denesek mi diyorum arkadaşlar. Deneyelim ya. 2 milyonda Kozlowski'ye bir teklif yapalım arkadaşlar. Kabul ederler mi bilmiyorum. Hatta direkt takasla mı girsek işin içine ya? Şöyle 1 milyonda bir teklif yapsak. Evet, direkt 3 milyon küsür para istedi arkadaşlar. Fiyatı düşürelim ya. 3 anlaşırız bence. 3.700 diyor arkadaşlar. 3.500'e anlaşacağız bence. Sonra bu iş kapanacak. Burada. Tamam, anlaştık. Kozlowski büyük ihtimal Ankara Gücü'nde arkadaşlar. İlk önce ben Kozlowski ile görüşeceğim. Clark'ı ikinci görüşmeye bırakıyorum ki ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, Kozlowski ile anlaştık. 10.000 euro maaşa karşılık. Şimdi Clark'la bir görüşme yapacağız. Şöyle bir teklifte bulunduk. Bakalım, anlaştık sayılır. Oynanan maç primini kaldırıyorum arkadaşlar. Evet, 7600 istiyor, kabul. Clark'la da anlaştık arkadaşlar. Şimdi elimizde bir para kaldı. Şimdi Bella Koçap'ı deneyebilirim aslında. Böyle bir şansım var. Ama denemeden önce altyapı antrenörünü mü alsam direkt arkadaşlar. Bu da 21 yaşında. Altyapı antrenörü alacağım ya. Evet. Şuradan hemen bir tane güzel altyapı antrenörü şöyle. O bizimki de iyiymiş aslında. Evet. Şu Tosun Aslan'ı alalım arkadaşlar. Biraz da altyapımıza odaklanalım. Hemen bir sistem kuralım. Bakalım şimdi. Yunanistan'a direkt yakın bir tarafa şöyle güçlü fizikli bir oyuncu bulalım. Onun haricinde bununla da bir kanat arayalım arkadaşlar. Ne tarafta? Afrika tarafında. Özellikle şu Ganalı oyuncular, Nijeryalı oyuncular çok hızlı oluyor. Altay gene kanat oyuncusu diyelim. Kalan paramızı da arkadaşlar altyapıya harcayalım. Altyapı bizim için çok önemli. Oradan çıkan oyuncular gerçekten çok çok önemli. Öyle söyleyeyim. Transfer sezonu kapanmak üzere. Son bir saat kaldı ve Ankaragücü transfer sezonunu kapatmış bulunuyor arkadaşlar. Bakalım sıradaki maçımız Trabzonspor'la. Evet, Trabzonspor'la ama sanırım bu lig maçı aynen. Oo, ikinci yine maç yapıyoruz arkadaşlar. Bu bizim için 6 puanlık bir maç. Çok önemli bir maç. Evet, orta sahadan Pedrinho gidince oraya direkt Osmanoğlu'nu attı. Osmanoğlu'nu şöyle bir yedeğe alalım. Buradan kimi çıkarabiliriz? Gün gördüğü çıkaralım arkadaşlar. Kozlowski geldi ve Clark geldi arkadaşlar. Çok iyi iki oyuncu bizim için. Clark'ı buraya koysak. Clark burada oynamıyor değil mi? O zaman bunu merkezi orta sahaya çevireceğiz Clark'ı bir şekilde. Evet, 79 hafta çok uzun bir süre.
Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada zorluk seviyesini efsanevi alıyorum artık. Rekabetçi modu kapatacağım arkadaşlar. Saçma sapan şeyler gelebiliyor bazen. Yani biliyorsunuz dünya klasında bile zorlanıyorduk. Onu açtık fakat zorlanabiliriz hala. Bakalım. Evet arkadaşlar, Eryaman Stadyumu burası.
It might be early in the season, but it's always significant when it's first against second, a game that can have a big say in who eventually wins the title.
Neresi? Burayı göremedim ya. Büyük ihtimal Medical Park. Yo, Eryaman Stadyum. Evet, burada Şampiyonlar Ligi müziği çalacak.
We have all the action for you live on EA TV.
Ondan eminim arkadaşlar. Bunu başaracağız. Şu anda ikinciyi yenerekten bunu başaracağız arkadaşlar.
And a warm welcome on what is a glorious night for football.
Bu maç 6 puanlık bir maç. Efsanevi modda bizim için çok zor bir maç olacak.
Perfect playing conditions.
Ondan eminim.
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis is Stuart, teammate and support.
Ama elimizden geleni yapacağız. Evet, Alkın Kalacı'nın ekibi maça başlıyor.
Hamšík. Well, really fine goalkeeping, no diving stop.
Of, kaleci Gavin Bazunu. Helal olsun ya. Çok tehlikeli geliyor. Hamşik döndü aşağı Edin Visca.
And a good-looking ball.
Edin Visca.
And now it's Hamšík.
Hamşik. Hamşik döndü. Tehlikeli pozisyon.
Could be. And pushed onto the woodwork.
Abi o nasıl bir gol ya?
Oh, a goal!
O nasıl bir gol?
And an own goal at that. Well, not part of the script, was it?
Evet. Trabzonspor golü buldu. Güzel bir pas Luka Romero'ya.
This might have potential.
Romero.
And giving the ball away.
Abi çok sert oynuyorlar ya. Gerçekten aşırı sert oynuyorlar. Bir pas Lavia.
And he's in.
Lavia vurdu ve gol mü? Hayır.
Still alive. The cut back. And an attempt best forgotten, I think.
Kozlowski. Hayır, Clark'mış. Arkadaşlar direkten döndü şutumuz ya. Çok iyi aldık.
Won it back.
Luka Romero. Bir pas Kaden Clark.
Decent position. And he's through here.
Bir pas Nusa ve gol. Dakika 45. Efsanevi modda. Ankaragücü 1, Trabzonspor 1. Antonio Nusa. Muazzam bir gol.
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
Gerçekten muazzam bir gol arkadaşlar.
It's so hard to defend against, and there's certainly no doubt about the finish.
Sol ayağıyla güzel bitiriyor Antonio Nusa.
He really hits it with power and accuracy.
And with that, the first half draws to a close.
Evet arkadaşlar, devre arasına moralle girdik. 1-1 girdik. Neden olmasın diyoruz ikinci yarı. Neden çevirelim bu maçı tersine diyoruz. Sadece ihtiyacımız olan bir gol arkadaşlar öne geçmemiz için. Onun haricinde kanatlara Scarlett alınabilir. Ama şu anda bir beklemek istiyorum arkadaşlar. Bir kalsın. Sadece Clark'la Mejbri'yi değiştirdim arkadaşlar. O da Clark biraz yoruldu. Öyle söyleyeyim. Ondan ötürü Mejbri'yi aldım oyuna.
And as the second half...
Bakalım.
And into the clutches of the goalkeeper.
Oo, Gavin Bazunu 10 numara yerde topu aldı. Yapıyor öyle.
And they need to get tighter.
Yusuf Mokoko.
Must be!
Mokoko kaleci Uğurcan Çakır.
And a fantastic diving save.
Well, they've been frustrated for quite a while now, but these fans have.
Hadi be oğlum ya. Hadi be ya. Döndük aşağı Antonio Nusa.
And into the last 20 minutes.
Kozlowski. Oynadı yukarı Mecbi'ye döndü Pepe.
And possibilities here.
Pepe.
Can they forge ahead?
Pepe vurdu ve gol.
They did!
Dakika 72.
And you've got to say they're good value for the lead.
2-1. Ankaragücü 2. Trabzonspor 1. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Pepe girdi ve golünü attı. Muazzam bir pas, muazzam bir gol.
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best, and the finish is just as good.
Arkadaşlar efsanevi modda gerçekten çok zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok.
That's an excellent goal.
Evet, bir pas Mokoko'ya.
Just 10 minutes to go.
Döndük aşağı Antonio Nusa.
And breaking at pace with menace.
Antonio Nusa bir pas. Mokoko hadi be.
Real chance. Well, fantastic reflex action.
Uğurcan Çakır son anda. Arkadaşlar kontradan gol buluyorduk.
Well to hang on to that one. And there it is, the final whistle.
Neyse ki ucuz kurtulduk arkadaşlar. 2-1 kazanıyoruz Trabzonspor karşısında.
Well, we ought not to be shocked by this result, considering their fine home record here.
Çok güzel bir skor. Çok.
Well, by recent standards, they weren't quite at their best today, but they won't care about that.
Çok iyi abi. Evet.
It's 3 points, a good win, and they continue to make these fans happy.
Ankaragücü taraftar ayağa kalktı. Oyuncularla birlikte eğleniyor. Yani evet, ne güzel bir görüntü, ne güzel. Ne güzel bir görüntü arkadaşlar. Üçlü mü çektiriyor, ne yapıyorlar? Bu arada kapak fotoğrafı olabilir yani şu görüntü. Evet arkadaşlar, gerçekten çok efsane bir maçı kazandık diyebilirim. Simüle edebilirim arkadaşlar. Bir süreye kadar simüle etme durumumuz var. Çünkü puan olarak gerçekten çok iyi durumdayız. Bir deneyelim simüle etmeyi. Bakalım Sivas maçına kadar simüle edeceğim arkadaşlar. Berabere kaldık, olsun. Bir gene bir beraberlik. Sivas maçı devamında da bir simüle edebiliriz. Evet, Sivas'a yenildik 3-1. İyi bir skor değil. Evet, Galatasaray'la maçımız var. Bu maçı oynayacağım arkadaşlar. Bu arada ligdeki puan durumumuz çok önemli. Yani evet, 10 puan fark var. İkinci ile aramızda. Galatasaray maçı gerçekten çok çok zor bir maç. Ondan eminiz. Karşı takımda çok tehlikeli oyuncular var. Bakalım neler yapacağız. Evet, maçımıza direkt başlıyoruz arkadaşlar.
Hosts have been scoring freely all season, but they face the best defence in the league.
Evet, Galatasaray Ankaragücü maçı Eryaman Stadyumunda hakem Fırat Aydınus.
Who will come out on top? Stay tuned, we'll have all the action for you live here on EA TV.
Çok efsane bir maç. Çok gollü geçecek. O şimdiden belli oldu arkadaşlar.
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening.
Evet, Mokoko başlama vuruşunu yapıyor.
It's absolutely ideal. My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
Kozlowski. Kozlowski. Hadi be. Evet, güzel bir pas Mokoko'ya.
Well, they've won possession back. What can they do from here?
Can they forge ahead?
Kozlowski direkten döndü, ikinci pozisyon.
Oh, he really bruised the crossbar.
Hadi be. Abi gene geliyorlar. Of, kendi kalem.
Oh, a goal!
Ya bu ne ya?
And that wasn't part of the plan.
Kendi kalemize gol atıp duruyoruz arkadaşlar.
An own goal it is, and no wonder his head is slumped.
Kim bu? Villalba. Evet. Gene kendi kalemize.
Well, that own goal has put them behind.
Martel. Her topa ayak atıyor adam ama gerçekten çok iyi ya. Oo, çok kötü yakalandık derken orada o Mbamba muazzam.
And with that, the attack fizzles out.
Muazzam hızıyla orada topu aldı. Evet, aşağıda gördük Antonio Nusa.
Intelligent threaded pass here.
Nusa döndü yukarı, bir şut ve gol.
Goal! Level again. What a match this is turning out to be.
Kozlowski golünü atıyor. Bu takımdaki ilk golü ikinci maçında ilk golünü atıyor arkadaşlar. Gerçekten çok etkili bir isim Kozlowski. 1-1 Ankaragücü 1, Galatasaray 1.
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive.
Evet, güzel çeldik top orada Kozlowski.
They've won back possession.
Hadi be.
Just 1 minute of stoppage time, say the officials. And very deftly cut out.
Hoca bitir. Tamam. Bitsin artık. Güzel. İlk yarı 1-1 arkadaşlar.
That is that for the first half here.
Yine bir oyuna müdahale edeceğiz. Trabzon maçına benzedi bu maç biraz. Ama Trabzon daha baskın oynamıştı bize karşı. Evet, bizim gol beklentimiz biraz daha yüksek Galatasaray oranla. Evet, şuradan Hannibal Mejbri alacağım. Onun haricinde Pepe'yi de arkadaşlar Lavia ile bir değiştirelim. Böyle devam edelim arkadaşlar. İkinci yarıya duruma göre Scarlett'ı da alırız. Öyle söyleyeyim.
Possession one.
Evet, Gavin Bazunu döndü aşağı.
Not problematic for the keeper.
Marlon Xavier. Aman abi aman. Siz yapmayın bari ya.
This attack looks highly promising. Can he put them in front? Yes is the emphatic answer.
Oo, çok kötü bir gol yedik arkadaşlar gerçekten.
And you have to say it was on the cards.
Villalba çok güzel bir gol attı.
Now what can they do from here?
Offside yok mu abi orada ya?
Surely.
Oha oha.
In it goes!
Arkadaşlar deli ettiler ya bizim takımı gerçekten paslarla birlikte.
Rapid fire fashion and looking very comfortable here.
Yani.
No problems grabbing hold of that one. Has eyes for goal.
Oo abi 4-1.
Oh my goodness! What an outrageous hit!
Çok kötü ya, çok kötü. Bu maçı ben direkt simüle ediyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ben bunu kabul etmiyorum. Hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Bu skoru. Böyle bir şey yok. Ankaragücü böyle değil. Yazık ya. Tek kelimeyle yazık. Eminim arkadaşlar ama eski günlerimize geri döneceğiz. Evet, aylık oyuncu izleme raporu gelmiş. Hemen bakalım. Evet, bunların potansiyelleri yok arkadaşlar. Şuna bakalım. Şunun potansiyeli bir tık iyi gibi arkadaşlar. Ama genelde tatmin edici değil. Ben yani böyle çok potansiyelli bir oyuncuyu alırım. Haricini almam arkadaşlar büyük ihtimalle. Evet, Bella Koçap'la ilgili de izleme raporu gelmiş. Neyse, bunu yazın transferinde bakabiliriz. Aser Vrenk'in de izleme raporu gelmiş. Tamam, 6,5 milyon euro aslında yazın transferinde bakılabilir ama elimize geçecek para da çok önemli bu konuda. Evet, sıradaki maçımız Başakşehir'le.
Simüle etsek mi? Şu an ligdeki durumumuz ne? Evet, bir maç eksikle adam ikinci, 10 puan fark var. O kazandığını düşünüyorum. Tehlikeli bir skor olur. Koko. Döndü Kozlowski.
Might be able to set up the chance.
Kozlowski kaleci Volkan
Wonderful save.
Well, he reacts so quickly there.
Babacan. Evet, Clark.
The short one.
Güzel bir hareket Clark'tan. Clark vurdu.
Splendid defending.
Eline vurdu, evet. Eline vurdu.
Well, the referee not too happy with the challenge and blows for a free kick.
Çok iyi. Penaltıyı aldık arkadaşlar. Evet. Şöyle bir sert vuralım topa.
This to open the scoring here. And still danger here.
Oo, kaleci aldı.
Well, you've got to savour such moments.
Mbamba.
Could go ahead.
Bir pas. Kozlowski ve gol!
1-0. They breached the defence.
Dakika 21. Kozlowski golünü atıyor. Çok net bir gol. Çok. Oo, rakip çok kötü geliyor.
This is a real opening now.
Bu ne ya? Abi aşırı hızlı bu adam. Oha, oha.
Just couldn't stay in front.
Abi gene geldi ya.
And now this match is all square.
Bu ne? Her videoda böyle biri efsane bir gol atıyor bize. Aşırı hızlı koşuyor bu adam ama. Agalarov mudur nedir? Bir pas Antonio Nusa. Döndü Lavia. Lavia oynadı.
Pass could do damage.
Mokoko. Döndü yukarı.
Can he put them in front?
Clark bir şut ve gol.
Yes, is the emphatic answer.
2-1.
And you have to say it was on the cards.
Clark taklasını atıyor. Evet, bir pas Kozlowski.
Now a decent position. Oh, denied by the post.
Kozlowski gene direkt. Bu ne ya abi? Bu adamın direklerle alıp veremediğini merak ediyorum yani. Evet, Kozlowski gene. Kozlowski.
Well, he likes to run at them.
Kozlowski gene direkt. Bu ne lan?
Oh, he really bruised the crossbar.
<laughs> Böyle bir şey yok ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
10 minutes to go then.
Oo, çok güzel bir pres. Topu aldık orada.
Oh, he's lost possession.
Mokoko.
Can he finish them off?
Mokoko kaleci Volkan Babacan gene.
Oh, a save right out of the... And they need to get tighter. This looks threatening.
Evet, Scarlett. Döndü yukarı. Kozlowski ve gol.
He's doubled his total for the day in superb scoring form.
3-1. Dakika 86. Kozlowski sonunda golü buluyor gene. Evet, çok güzel. Maç büyük ihtimalle biter arkadaşlar burada. Evet, maç bitti.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitor.
3-1. Ankaragücü kazanıyor. Evet, Lüksemburg milli takımından bana teklif geldi. Kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Milli takım şu anlık düşünmüyorum. Önceliğim Ankaragücü arkadaşlar. Sonrasında milli takımlara bakarız. Evet, sıradaki maçımız Alanyaspor'la arkadaşlar. Bu maçı da simüle etmeyeceğim. Bu maçı da oynayacağım. Evet, maçımızı başlatalım.
Tiring. Stay with us for all the action on EA TV.
Evet arkadaşlar, maçımız Eryaman Stadyum'da.
And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak.
Alanyaspor tehlikeli bir takım biliyoruz ama
My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson.
ilk maçta onları alt etmiştik, yenmiştik. Gene neden olmasın.
And ahead, the save was a good one.
Oo, arkadan kaydık.
Oh, it's a penalty. Can they get themselves in front?
Arkadan kaydık arkadaşlar. Topa kayacaktım.
Well, no card handed out, but quite a few upset players out there, Stuart.
Kötü oldu ya. Neyse ki sarı falan gördük bilmiyorum da.
Well, he's made a genuine attempt to play the ball, so
And a timely penalty save.
Evet, Gavin Bazunu muazzam kurtardı.
Çok güzel. Kozlowski.
Well, he's the player many people have focused on in the build-up to today's match.
Kozlowski.
If you believe the stories coming out of the camp, this could be his final season.
Kozlowski oradan da sıyrıldı.
Oh, Derek, there's a chance here.
Kozlowski ve gol.
Now they've broken through.
Muazzam bir gol Kozlowski'den. Çalım ata ata gitti adeta.
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
Şurada çok iyi ya.
It's so hard to defend against, and the finish is clinical.
Yıkılmadı gerçekten. Orada devam edebilmesi çok çok önemliydi.
He just makes it look so easy, doesn't he?
Them
Mokoko.
might really be able to trouble them here.
Mokoko kaleci son anda uzanıyor.
Really good diving save. He takes aim.
Elimize vurdu.
And that is going to be a free kick.
Bir penaltı daha arkadaşlar. Bakalım kurtarabileceğiz mi? İlk penaltıyı kurtarmıştık.
Chance to even things up here.
Evet, gene Gavin Bazunu. Gene kurtarıyor.
They take it short. It should be.
Abi.
Real excitement. A back and forth type of game.
Yedik. Yazık oldu ya. Gerçekten yazık oldu. Devamını yememiz.
Well, here's the replay.
A foul it most certainly was.
Abi gene penaltı ne oluyor ya?
Free kick given.
Gözünüzü seveyim ya. Abi artık yedik yani bir zahmet. Artık bir zahmet o golü yiyelim yani. Adam iki tane penaltı kurtardı. Üçüncü de bir zahmet alamasın ya.
One.
Evet, bir pas Antonio Nusa.
Useful looking ball.
Nusa vurdu ve gol. Dakika 61.
And now this match is all square.
Nusa mı? Düzeltiyorum, Scarlett'miş arkadaşlar.
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect, but you do have to ask questions of the keeper.
Vuruşundan tanırım yani, Nusa değil o. Derken de böyle şüpheye düştüm.
Could he have done better here?
Evet, Scarlett tam bir golcü vuruş yapıyor arkadaşlar.
I think so. You can't be beaten at your near post like that.
Biliyorsunuz santrafor Scarlett normalde.
Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
Evet, Scarlett Kozlowski'ye döndü.
And the counter looks on here.
Kozlowski döndü Mokoko.
Options available. Real chance. You can't really tackle like that and expect to get away with it.
Oha ya. Vallahi oha ya.
Booking to come, you would think.
Yok yok abi vallahi yani. Marlon. Marlon vurdu. Direkten dışarı çıkıyor.
Oh, he had the beating of the keeper, but not the post.
Olmadı ya. Gene denedik, olmadı.
Inches away from scoring. All away. Well, with tackling like that, the onus is on the referee to take action potentially.
Yemin ederim böyle bir şey yok ya. Sabahtan beridir kayıyorlar. Sabahtan beridir.
Well, the card is out, and it's yellow.
Evet, Hannibal Mejbri.
Yeah, it's clumsy and it's late. Definitely a yellow card.
And showing fine vision.
Döndü Marlon. Marlon içeri döndü. Bir şut ve gol!
This is why we adore this game.
Mokoko!
Late drama, and now they're in front.
Kral sahnede. Dakika 84.
Well, here's the replay.
3-2.
He's done well to get his head up, pick out a teammate, and he makes the finish look so easy.
Kral sahneye çıkıyor. Çok iyi abi.
What a good goal that is.
Çok iyi. Yani Alanya'ya karşı berabere kalmak istemiyordum ve çok sert oynuyorlardı yani.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Gerçekten yazık. Oyuncularımızın bir yerini kıracaklar, ondan korkuyorum yani.
And just 5 minutes remaining.
Genç hepsi de. Sakatlanmasını istemiyorum hiçbirinin. Çok güzel. Maç bitti arkadaşlar.
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with
3-2 kazandık. Çok önemliydi ya. Bu maçı kazanmamız gerçekten çok önemliydi.
Evet. Beşiktaş 1-1 berabere kalmış Karagümrük'le. Güzel. Evet bakalım. Trabzonspor 53 puanla arkamızda, gene 2 maç eksiği var. 7 oradan 10-12 puan bir fark var arkadaşlar. Yani kapanabilecek bir fark gibi gözükmüyor. Fakat gene de ne olursa olsun işimizi garanti almamız lazım. Evet, sıradaki maçımız Beşiktaş'tan. Yani zor bir maç, öyle söyleyeyim. Bu arada sıradaki maçı Trabzonspor kaybetti herhalde. 28. maça çıktı ve puanı düştü. Evet bakalım son maça. Evet, 4-1 kaybetmiş arkadaşlar Galatasaray'a karşı. Bizim için çok güzel bir sonuç. Gerçekten çok iyi. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.